Geçenlerde bir düğün vardı mahallemde. Kahretsin. Gitmek istemedim. Ama dostlar zorlayınca gittim işte. Bir dene ne göreyim. Evlenen benim yarimmiş be. Görünmemek istedim ona. Bir dostumla not saldım. Bir de poşet. İçinde gözyaşım vardı. Ta nereden gelene hediye, hediye. Durun dostlar, durun. Elime bugün sazla çaldım işte bir parça kapat görmesin saçını ört başına bir yazma not yazıp bir de vasiyet eyledim Bir gün ölürsem eğer ben gözyaşımı getirin Bir fidan dikin mesela gözyaşımla bekleyin Ben severken ölmüşüm ki gerçek oldu hayalim Alnışanlı bir düğünle bekevlendi helalim Canmadım ben hiçbirine anam şimdi neylesin 20 yaşında bir genci şimdi toprak eyledim Anam bir gün ölürsen benim yanımdır yerin Öldüğümde sahipçim ki burada derdi çekmeyin bir sazım vardı benim yeminliydim çalmaya Aldım elime bugün sazı Çaldım sana son bir parça Neden çalıyorsun diye sorma be Sen saçın gibiydi Hiçbir el değmemişti ona Hiçbir el değmemişti ona Ama şimdi senin saçların ve vücudun Başkasının kollarında Neden saklıyorsun diye sorma bana Düğünümüzde çalacaktım sana bir parça Kısmet olmadı be. Sana gözyaşlarımı sarıyorum bir poşet içerisinde. Düğün hediyesi olarak. Senden bir de vasiyetim var. Eğer bir gün ben ölürsem, mezarıma bir fidan dik. Ve onu gözyaşlarımla besle. Doya doya. Doya doya. Durun dostlar, durun, durun. Yarın bugün, derin derin namurun sesi geri dj J. Hun. ve ben asisti tayla 2013 gazan Teprak time anlamsız duygular reker giden gitmiştir gittiği gün bitmiştir gidene üzülme gelene sevinme gelen de zaten başkasından gelmiştir o